Neler yaptı gösterin bakayım nasıl olacak. Sevmiyorum, hemşerimdir ama sevmiyorum.
Ama Tevfik.
Anladın bak, anladım. Seçersen balık da yer, bıldırcın da yer, çalışmaz da, batırır da, yatar da.
Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben Mert Armağan. Evet, haftalar sonra sokaktayız. Ee, hem Filistin olayları sebebiyle hem de hava durumu dolayısıyla sokağa birazcık ara vermiştik ama şimdi yavaştan hızlanıyoruz. Bugün vatandaşlarımıza sizce AK Parti'nin İstanbul'da belediye başkan adayı kim olmalı diye soracağız. Cevapları alacağız. Hadi cevaplara geçelim. İyi seyirler.
Tevfik Göksu. Ne şey belediye başkanı değil mi?
Esenler Belediye Başkanı mı?
Evet, evet.
Neden Tevfik Göksu'nun olmasını istersiniz?
Ama çok iyi adam, dürüst görüyorum ben, bilmiyorum. Ha.
Peki, teşekkür ederiz. AK Parti'nin İstanbul'da belediye başkan adayı kim olmalı?
Kemal Kılıçdaroğlu.
İşte işte AK Parti.
Ama gitti.
Benim iki adayım var. Murat Kurum bir de Tevfik Göksu mü, Gürsu mu ne?
Göksu.
Göksu.
Neden Murat Kurum?
Murat Kurum bakanlığı döneminde çok aktif olarak çalıştı ve büyük hizmetleri oldu. Ve çalışkan biri. O yüzden onu tercih ederim yani.
Neden Tevfik Göksu?
Tevfik Göksu çekirdekten yetişmiş. Belediyeyi çok iyi bilen ve Esenleri Esenler yapan bir belediye başkanı. yirmi yıldan beri seçilmesinin de sebebi budur bence. Çok başarılı olduğu için.
Peki.
Bence iki kişi var. Birisi Mehmet Tevfik Göksu, birisi de Murat Kurum.
Neden Mehmet Tevfik Göksu?
Her şeye hakim. İstanbul'a da hakim. İmamoğlu'nun yaptığı hatalara da hakim. Sevdiğimiz bir insan.
Pekala.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Evet.
Neden Murat Kurum?
Ne bileyim, daha insanlar daha e, efendi bir insan.
Çok efendi, çok sevecen. İnsanlarla diyaloğu çok güzel.
İnsanlarla çok ilgili.
Bir de çalışıyor.
Yani.
Var mı başka isim aday aklınızda?
Valla benim aklıma şu an o geldi.
Şey de vardı hani bir e, İçişleri Bakanımız vardı ya.
Kim?
Süleyman Soylu.
Ha, Süleyman Soylu da vardı.
Evet, onu da yakıştırıyorum ben ona.
Peki.
Yani.
Aslında o da evet ama biraz demir yumruk ya. Bilmiyorum, bana göre Murat Kurum daha böyle.
Evet. Aslında öyle birisi olması lazım bence İstanbul'a. İstanbul'un e, yüzde yüz alması lazım.
Ya çok beyefendi, çok çok efendi Murat Kurum.
Allah izin verirse. Murat Kurum evet çok naif bir insan.
Çok seviyoruz.
Daha bilmiyorum, İstanbul'a da çok naif bir insan olmuyor ya.
Hizmet de güzel.
Biraz şey olması lazım gibi geliyor bana.
Ama insanlarla iletişim de çok önemli değil mi?
Yani evet, o da var.
Diyalog da çok önemli.
Sevilen bir insan.
Zaten
İki çay kapsana sen bize.
<laughs>
Yok, çok güzel gidiyor yani birlikte istişare ediyoruz, süper.
Evet.
biz zaten çok samimiyizdir.
Yani e, sonuçta İstanbul'u kim yönetecekse Allah hayırlısını versin her şeyden önce.
Fikrimiz de aslında birdir. Evet. Amin. Her zaman.
E, güz, gönlü güzel insanlar nasip etsin.
Evet, evet.
E, tabii ki de İstanbul geride kaldı.
Niye Ekrem Başkan yönetemiyor mu?
Hayır. <laughs>
Ben hiç ben İstanbul'a geleli beş yıl oldu. Ben daha yeniyim.
Şöyle, ben Ekrem Başkan ilk kazandığı zaman şöyle düşünmüştüm. Dedim ki eğer dedim Ekrem Başkan hiçbir şey yapmasa bir on sene yine götürür bu İstanbul'u dedim ama E, sağ olsun on sene kalmadan kendi geri geri getirmeye başladı. Bunu nasıl becerdi? Bu da bir beceri. Bu arada onu da o yüzden
Evet, o da bir
Tebrik ederiz kendisini.
tebrik ediyorum.
Sağ olun.
o da bir beceri.
Evet, bu konuda onu da tebrik ediyorum.
Evet, çok sağ olun.
Hatta ben ben şunu söylemek istiyorum
Rica
Söyleyin.
aslında. Ben İstanbul'a beş yıl önce gezmeye gelmiştim. O zaman metrolarda e, tarihi resimlerimiz vardı. O benim çok hoşuma gitmişti.
Evet.
Ekrem Başkan geldiği zaman baktım ki artık tarihi şeyler gitmiş, yerine böyle e, aptuk saptuk şeyler gelmiş. Bu beni çok üzdü. Bizim tarihimizi bilmemiz lazım. Bu olması gerekiyor aslında.
Bir de bir de Ekrem Başkan geldiği zaman biz İsmi'ye gidiyorduk. Orada ben Osmanlıca öğreniyordum. Sonuçta benim kültürüm.
yüzde seksen küçüldü.
Evet, maalesef çok şeyler yok hem de.
Kapatıldı.
O yüzden ondan dolayı da kesinlikle çok eksisi var bizim için.
Pekala. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Eyvallah.
İstanbul metropol bir şehir.
Kendi. Evet.
Aslında ona çok önem vermesi gerekirdi. Ekrem Başkan zaten buradan kaybetti. İstanbul'u küçümsedi. Aslında çok büyük bir şehir olduğu halde.
İstanbul'da duruyor mu?
Ee, nasıl?
İstanbul,
Duruyor mu?
Hayır, tatilde olduğunu biliyoruz.
ben hiç görmedim İstanbul'da.
Genelde bir de horon çekiyor, güzel de horon oynuyor.
Evet.
Onu da
Ben
Yani evet.
gördük.
de oynuyorum. İnşallah beni seçerler diyeyim.
Onun gitmek istediği başka yerler
<laughs>
Peki, kolay gelsin.
var da oraya doğru gitsin o.
Kolay gelsin.
Bakalım hayırlısı diyelim. Size de sormak istiyorum. AK Parti'nin İstanbul'da belediye başkan adayı kim olmalı?
Kim olmalı? Ee, birkaç tane var aslında ama iki tane alalım.
Kim? İlk iki tanesini alalım.
Tevfik Göksu, Murat Kurum.
Neden Tevfik Göksu?
İstanbul'u çok iyi biliyor. Belediyecilik tecrübesi var. Bu açıdan.
Röportaj yapıyoruz. Hemen geleceğim. Ha? Evet abi. Tevfik Göksu dedi. İstanbul'u biliyor.
Tevfik Göksu İstanbul'u biliyor. E, genç, dinamik, belediyecilik anlamında bilgileri var. Yıllardır belediye başkanlığı yapıyor Esenyurt'ta. Ondan dolayı
Ekrem İmamoğlu devam etmesin mi?
bana göre etmesin.
Niye abi? Bak adam gülüyor, güler yüzlü.
Hem kendine hem İstanbul'a yazık oluyor bu açıdan. Kendine de yazık oluyor yani.
O da istemiyor İstanbul'u.
Evet. İkinci de Sivas, şey, Murat Kurum. O da bakanlığında güzel işler yaptı.
Murat Kurum'u da diyor.
Genç, dinamik, çalışkan, halkın içinden biri.
Her şey var.
O ikisi benim için <laughs> uygundur.
Pekala. Teşekkür ederim.
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Düşünmediniz. Peki teşekkür ederim.
Düşünmedim işte.
Sağ olun.
Rica
Şu an için yani öyle göze çarpıcı bir şey yok.
İstediğiniz bir isim var mı?
Ya istediğim bir isim yok. Yani sonuçta AK Parti belediyelerde başarılı. Yani kim gelirse gelsin fark etmez.
Süleyman Soylu, Adil Karaismailoğlu, Tevfik Göksu.
Tevfik Göksu.
Tevfik Göksu diyorsun.
Çünkü
Murat Kurum'u da katsak aralarına.
Tevfik Göksu İstanbul'u bilen biri. En azından İstanbul'da olan biri. Murat Kurum Ankara'da. Süleyman Soylu zaten Trabzonlu, Ankara'da. Ya İstanbul'u bilen biri olsun. İstanbul'u bilmeyen buraya yakışmaz bence. Yakışmaz. Yani bence Göksu.
Pekala. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tevfik Göksu.
Niye Tevfik Göksu?
Bildim bileli adamı tanıyorum, o yüzden Yani tanıdığım için ondan yana.
O yapabilir diyorsun.
Neyse o olsun.
<laughs> Herkes için öyle. Abi de öyle düşünüyordu.
Ama Tevfik şimdi gönlüme düşen oldu.
Tevfik Göksu mu?
Tevfik.
Neden?
Ne bileyim, biraz daha şuurlu insan. Yani iman konusundan şuurlu insan yani. Allah tabii daha böyle feraseti yüksek.
Daha şöyle.
Tayyip Bey kimi gösterirse olacak.
Siz kimi istersiniz İstanbul'a?
Tevfik Göksu.
Efendim?
Tevfik Göksu.
Tevfik Göksu mu? Bir el sallayın kameraya ablam, dur gitme. Neden Tevfik Göksu? Gitti.
Tevfik Göksu.
Ee, belki e, Binali Yıldırım daha yakın gibi, ya benim kendi düşüncem. Ona biraz daha yakın geliyordu. Gerçi o bir seçim kaybetti ama herhalde Tevfik Gürsoy daha Göksu pardon.
Tevfik Göksu.
O biraz daha yakın gibi geliyor bana.
İmamoğlu olsun.
AK Parti'nin.
AK Parti'ni tanımam. Tanımıyorum kimseyi.
Tanımıyorsunuz. İmamoğlu'nu mu destekliyorsunuz?
Tabii.
Neden?
Hı?
Neden?
Neden? Dürüst bir adam olduğu için.
Olmadı.
Kim olacak şey Yıldırım.
Kim?
Yıldırım.
Binali Yıldırım mı olsun istiyorsunuz?
Evet.
Neden?
Evet. Şey istemiyoruz.
Ekrem İmamoğlu istemiyorsunuz.
Hayır, asla.
Niye?
Kesinlikle.
Niye ama gayet güler yüzlü değil mi?
İşte bile güler yüzlülükten olmuyor ki bu işler.
Ne, ne lan oluyor?
Güler yüzlülükten olmuyor. İcraatla oluyor. Neler yaptı gösterin bakayım. Nasıl olacak? Sevmiyorum. Hemşerimdir ama sevmiyorum.
Trabzonlusun.
Evet.
Ama Erzincanlı gelsin diyorsun.
Gelsin. Ne var? O da insan. Onu da Allah yarattı.
Herhalde.
Değil mi?
Evet.
Yani o bir şey yaptığı yok ki. O boyuna geçsin, yesin, içsin.
Ama şey diyor, biz çok şey yapıyoruz diyor. Biz diyor daha çok yapacağız diyor.
Hani ne yaptı? Ne yaptı şimdiye kadar da bundan sonra daha çok yapacakmış? Ne yapmış? Söyleyin bakalım. Ne yapmış?
Yani.
Ben bir şey görmedim.
Ben de görmedim.
Evet. <laughs> Daha ne? Niye, niye yapıyorsun?
<laughs> Ya görmedim.
Çekiyor musunuz beni?
Çekiyoruz ha yayın.
Abo yandım.
Olsun olsun. Torunlarına, çocuklarına bir selam söyle.
Çocuklarıma mı selam söyleyeyim? Hepsi burada ama hepsine de selam olsun.
Ha.
Hepsini seviyorum.
Olsun canım, izleyecekler.
Ee, siz nerelisiniz?
Ben Rizeliyim.
Aha.
Ha.
Vallahi en iyi çalışan olsun.
Var mı gönlünden geçen birisi isim olarak?
Vallahi şimdi ben yanılırım ya. O işi e, tepedekiler daha iyi biliyor. En iyi çalışan.
Mesela senin istediğin var mı?
Vallahi ben en iyisi çalışan kim ise ben onu diyorum.
Ya şimdi sen birini söylersen bak kitle kitlenin isteği o olur.
Ben bilemem. Ben söylersem olmaz. Ben de diyorum ki en iyi çalışan kim ise Allah onu nasip etsin. Vatana, bu belediyeciliği, millete en iyi hizmet verecek kim ise Allah onu nasip etsin.
Tamam şöyle sorayım. İmamoğlu seçilir mi bir daha?
Ben vatana hizmet yapmayanı babam da olsa vur götüne tepmeyi sandıkta kovala. Bu kadar.
Şimdi şimdi İmamoğlu, İmamoğlu, İmamoğlu işi şöyle abi.
Ben o kadar. Vatana hizmet yapmayanı vur götüne sandıkta kovala.
İmamoğlu'nun yaptığı şu strateji var.
Mesela bak orada da üniversitenin üniversitenin orada da üniversitenin üniversitenin orada da öyle yaptı. Tenekeyle çeviriyor. Üzerine bütün resimleri dolduruyor, öyle kapatıyor orayı. Kapatıyor yani. Yani rek, rek.
Süleyman amca sen niye görüşünü söylemiyorsun ya?
Ben görüşüm ben e, hayır sıfır görüşme değil.
Ee, sende bugün sıfır görüş var.
Ben e, e, vatana çalışmayanı millet vursun götüne tepmeyi.
Ama vursun ama sen vursun ama sen bir fikrini söyle bakayım. Sen fikrin yok ortada.
Benim ben benim ben ben beğenip beğenmeyeyim değil.
Sen İmamoğlu'nu beğeniyor musun dedim, ona bile bir garip cevap verdin.
Benim şimdi e, anamın hayır hayır.
Ama sen söyleyeceksin ki insanlar bilinçlensin.
Ana anamın oğlu bu vatana hizmet yapmayana oy verdiyse Allah anamın oğlundan hesap sorsun öbür tarafta. Bak.
Ama ondan yine bir şey anlayamaz ama.
Anladın bak anladı bu.
Anlamadı.
Bu vatana
Anlamadım.
Bak anlamadı, gördün mü?
bu bu vatana ihanet eden belediye başkanı.
Ama adam diyor ki adam diyor ki la adam hizmet etti diyor diyor diyor.
Bir dakika. Yok yok o de, onun ben anlamam onu. Kim diye hizmet diye. Hizmetin hizmeti yok.
Ha işte oraya diyecek.
Allah İmamoğlu'na yetti bu memlekete ihanet yaptıysa, hizmet yapmadıysa, Allah anamın oğlu mühür verdiyse ilk önce Allah hesabı anamın oğlundan sorsun ahirette. İmamoğlu'nu sen seçersen balık da yer, bıldırcın da yer, çalışmaz da, batırır da, yatar da.
Reklam da yapar.
Ha reklam da yapar anamın oğlu alçak mühür verdiyse Allah anamın oğlundan hesap sorsun öbür tarafta bütün cezayı anamın oğluna yüklesin. Selamun aleyküm.
Biraz biraz oldu.
Süleyman amca biraz zorladık yani.
<laughs> Biraz biraz oldu.
<laughs> Evet. Ee, Üsküdar'daydık. Üsküdar'da Süleyman amcamızla birlikte röportajımızı yaptık, bitirdik. Ee, Ümraniye'de başladık. Üsküdar'da devam ettik ve size ayrı bir kolaj hazırlamak istedik bugün. Bu videoyu yeni çekiyoruz arkadaşlar. Bu yeni bölüm. Ee, birkaç gündür, birkaç haftadır röportaj yayınlamadık. Farkındayız. Ama e, bunun nedenleri vardı. Hem birazcık rahatsızlandım, hem e, Filistin olayları vardı, hem de hava şartlarından ötürü bu üçü de bir araya gelince artık bize sokak imkansız oldu. Ama şimdi çıktık Allah'ın izniyle yerel seçimleri sorduk. Cevaplar bu şekildeydi. Süleyman amcayı birazcık yorduk, hani yapacak bir şey yok. Açmam lazımdı onu, merak ediyordum çünkü ne düşünüyor, ne söyleyecek diye. Söyledi de e, beğendiniz değil mi? Beğenin bari. Süleyman amca geldi yani. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hayırlı günleriniz olsun.